Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, Şat'la birlikte arkadaşlar Trade renk oyunu challenge yapacağız. Şimdi ne olduğunu söyleyeyim size. Mesela ben pembe diyeceğim. O da pembe bir hayvan koyacak trade'de. Şu an kardeşim <laughs> kıyafet değiştirdi. Neyse. Şimdi ilk trade'imizi atalım. Renk söyle.
Pembe.
Ben de sana mavi diyorum. Pembe bir şey koymamız gerekiyor. Bu pembe sayılıyor. Arabalar da koyabilirsin, oyuncak da koyabilirsin. Çünkü çok fazla pet olmadığı için arkadaşlar. Kabul etmek zorunda değilim. Yani durup çek. Pembe bir şey göremiyorum.
Arkadaşlar normal insan verir gerçek olsa.
Benim pembe eşyalarım.
Arkadaşlar sesi biz küçük olabilir.
Çünkü sessiz konuşmaya çalışıyoruz. Erken sabah video çekiyoruz. Yani saat 6.
Evet. Şimdi uyandım.
Benim pembe eşyalarım. Şu an 1-0 gittik. Çünkü ben daha fazla koydum. Sen niye pet koymuyorsun?
Ha,
Pet de koyabiliyorsun.
bir tane ben bir tane koyabilir sandım sadece.
Sen de mavi de pek fazla şey yok. Bakayım. Bunları koyamıyorsun zaten. Bu sana mavi sayılsın. Arkadaşlar kardeşimde pek fazla eşyalar yok açıkçası. O yüzden şu an pet yok pek fazla onda ama böyle petleri var yani. Böyle normal petleri. Bakalım bakalım başka yok sende. O zaman arkadaşlar bu turu ben kazanıyorum. 1-0 gidiyoruz. Lütfen bir daha trade. Bunları çekene kadar çünkü.
O zaman bir saniye.
Şimdi bir daha trade atıyoruz.
Evet.
Niye kabul etmedin? Ve niye bir daha kıyafetini değiştirdin Allah aşkına? Şimdi sen bana renk söyle. Söylesene.
Mavi.
Mavi söylendi. Bir tane daha söyle. Bunun.
Mor.
Tamam, ben de sana bir dakika düşüneyim. Sana beyaz diyorum. Bana mor dendi. Mor hiçbir şeyim yok. Yani gerçekten hiçbir şeyim yok. Mor yok ki hiç. Zaten pet olarak mor. Bir dakika, bunu yanlış koydum. Bu turu o olur zaten yani. Bende mor bir şey yok. Bir dakika bakayım. Petlerde yok. Burada. Bu bir dakika, lila mor sayılıyor. Lila. Mor sayılıyor. Bana ne?
Öyle bir şey yok.
Mor sayılıyor.
Sayılmıyor arkadaş.
Bak burada da mor var. Bunun içinde mor var.
İçinde.
İşte aynı. Yani ne dışında mı olması gerekiyor ya? Arkadaşlar ben başka bir şey göremedim.
O zaman ben kazandım.
Bekle bekle, daha koyacağım. Bunu koyamıyormuşum. Bu mor. İç mor. Heh, bu mor. Sonracığıma ne mor ne mor, başka bir şeyim yok. Ve bu giftim var bakalım. Bu turu Jat aldı. 1-1 gidiyoruz. Hatta şöyle. 1-1. Hadi. Üçüncü tura geçiyoruz. Jat, bana bir renk söyle. Doğru düzgün olsun lütfen.
Pembe.
Bana pembe söyledin ya ilk turda.
Kırmızı.
Ben de turuncu diyorum ona. Bakalım.
Kırmızı bir şeyim hatırlamıyorum. Bu kırmızı. Kırmızı ve siyah sayılıyor. Evet. Sarı o. Hayır.
Bunda turuncu var. Bak turuncu var burada.
Evet.
Burada da turuncu var.
Ya şimdi bakacağız, bekle ya.
Bunda da turuncu var. Bunda.
Tamam. Hayır. Kanatta çok gaz var. Rainbow küpelerde de. Ya sadece şunu koy ya. Bu belli turuncusu. Bunların turuncu var olduğu belli değil. Onları çek ve ben de koyarım. Bütün renkleri var. Şunlar.
Bende de var.
Abi koyamadım. Kırmızı koydum. Şimdi
Bunları
bir sürü kırmızı aksesuarım varmış benim. Ya bu ne alaka?
yanlışlıkla.
He.
Bende turuncu bir şey yok.
O zaman eşyalardan bak bir. Arkadaşlar yatta turuncu şeyler yok. Bir dakika bakayım. Aa vallahi ben kazandım. 2-0. 2-0 diyorum pardon, 2-1. Son tur olsun.
Bence de.
Yeşil söyle bana lütfen.
Yeşil.
Tamam. Bana yeşil söyledi. Teşekkür ederim. Sen ne renk istiyorsun? Ben sevdiğim bir istediğim bir renkti çünkü çok bomba şeyler koyacağım.
Ne dedin?
Ben sana ne söyleyeyim, sen seç bir tane.
Hangi renk?
Bunu koyuyorum mu? Yeşil. Ya hadi renk iste benden.
Bak. Bence yeşildi.
Ben yeşil yapıyorum. Tamam lan, ikimiz yeşile yeşile. Yeşil diyorum.
Niye koyamıyorum? Onlar yok, onlar yok dedim ben.
Var.
Ya bu ne yok?
Baksana yeşil var.
Olmaz petler.
Ben görüyorum yeşil var.
Of tamam hadi sayalım arkadaşlar, ağlamasın.
Hepsinde yeşil var. Bunun altında yeşil var. Bak. Heh, bu pet yeşil. Bu pet de yeşil.
Koyamadım arkadaşlar. Koyamıyorum.
Durun bir saniye. Ben acayip hatta.
Hey, bir daha çektim. Ya çekip duruyorum, ne oluyor? Arkadaşlar.
Onda ne yeşil var yalancı?
Neydi?
Ne yeşil var?
Kafası görmüyor mu?
Bu yeşil mi?
Evet, su yeşili. Bu arada berabere kaldık. Şimdi bakın bunu koyacağım. Berabere kaldık. Aslında ben kazandım. Çünkü bunlar bence şu aksesuarlar bence sayılmaz.
Neymiş?
Ve ayrıca yumurta sayılmıyor.
Hayır sayılmıyor.
Yumurta yeşil değil. Yaprakları yeşil diye öyle kandıramazsın.
Hayır.
Kandıramazsın lan insanları. Onu çek. Yumurta sayılmıyor. Diğerlerini saydık, bunu saymıyorum valla. Bembeyaz. Başka bir şey bul lan. Ben peti çektim bu arada.
Ama
Arkadaşlar ben kazandım bu turu. Bence veletlik yapıyor.
Yok, kazanmadın.
Tamam. Çat. Şimdi yeşil bir şey bulursan bu turu sana vereceğim.
Ne?
Buldun mu? Bu turu da yani şimdi yeşil bir şey bulursan başka bir şey, bu turu sana vereceğim. Yani 2-2 oluruz, berabere kazanırız.
Başka yeşil mi işte?
Hayır hayır. Ya peti koysana.
Başka bir şey.
Arkadaşlar zeka pırlantası maşallah, sandviç içinde yeşillikler var. O yüzden yeşillikler yenecek bir yeşillik. Mantıklı mantıklı. O yüzden bu turu ona veriyoruz arkadaşlar. Yani şu an 2'ye 2 kaldık. Videomuz gel gel videoyu bitirelim.
Ama sonra elbise çalacağım yapacak mıydık?
Neredesin? Evet ama onu başka bir videoda yapacağız. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sesimiz bu videoda kısık olursa eğer üzgünüz. Çünkü arkadaşlar şu an 6'dayız ve annemiz, babamız, abimiz, işte babaannemiz uyuyor.
Evet.
O yüzden videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı,
Unutma.
abone olmayı.
Like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyoruz. Öpüyorum.